Divleriyle çalışma mantığını anlayacağız. Şimdi bir dahaki önceki derste anlattığım divler, yani dediğim gibi bulunduğu alana direkt yayılırlar genişlik olarak. Ve peki bunlarla nasıl tasarım yapılır? İşte nasıl düzenli olarak çalışabilirsiniz? Onun için Firefox açmak istiyorum. Firefox dedim, pardon, Fireworks. Hep karıştırıyorum ikisini. Fireworks'u açalım. Ve basit bir web sayfası hazırlayalım. Daha doğrusu çalışamayız bir dosya açalım. Şimdi arkadaşlar divler ile çalışma mantığı şöyle. Divler ile web sitesi tasarlamak, öncelikle bir tane header'ımız olsun diyelim. Bu header şöyle arka planı şey yapalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey görmüyorsunuz. Ve burada bir div olduğunu hayal edin. Şöyle de belirteyim. Ve burada bir div olduğunu hayal edin. Header div'i. Adı da header olsun ve buraya bir div tanımlıyorum. HTML'de ve bunun özelliklerini yapıyorum. İşte 549 diyorum, width olsun, işte 111 height olsun yapıyorum. Ve HTML'de yaptığımda böyle bir div çıkıyor. Daha sonra bu divin arka planını işte siyah olsun diyorum. İşte background color'dan siyah yapıyorum. Ve şöyle de bir hemen basit bir web sayfası zaten. Hiç yere şeysiz. Şöyle de bir şey olsun diyorum. Menüm olsun vesaire atıyorum. Şöyle de bir benim menü olsun. Ve 546 23 diye div oluşturuyorum ve 546 23 diye tanımlıyorum. Divin adı da menüler oluyor. Yani ya da kategoriler vesaire. Yani bu iki gördüğünüz şeyi divler ile oluşturabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir main page'im oluyor. İçerik sayfam. Şöyle belirgin olsun diye kötü kötü çiziyorum. Kusura bakmayın. Maksat buradaki divlerin amacını anlamak. İşte bu bir div olacak ve bu div olacak. Bu benim main page'im. Bu da işte sidebar'ım. Yani çeşitli şeyler ekleyebileceğim, widget'ler ekleyebileceğim, sidebar elemanlar ekleyebileceğim. Şimdi peki bu divleri yan yana nasıl sıralayacağım? Yani ya da bu divleri bir arada nasıl tutacağım? Bu biraz kafanızı karıştırabilir. Aslında oldukça basit arkadaşlar. Şöyle olacak. Bir tane div ekleyeceğiz buraya. Görünmeyen bir div olacak. Şöyle çizelim istiyorsanız bir de. Şöyle bir şuraya bir div ekleyeceğiz. Taşma, yani taşmayacak şekilde. Ve div eklediğimiz divin içine bu iki div'i ekleyeceğiz. Ve buna float'unu left diyeceğiz ve bunun da float'unu right diyeceğiz. Yani bunu sola atacak, sağa atacak, bunu sağa atacak. Yani iki tane div'i yan yana getireceğiz. Daha sonra işte bu div içine bir tane işte kutu ekleyeceğiz.
Şöyle basit bir div ekleyeceğiz. Kutu dediğime bakmayın. Ve işte başlık diye bir şey ekleyeceğiz. Ondan daha sonra işte bunu divin fontunu belirteceğiz. İşte blok yazısı diyelim. İşte gördüğünüz üzere iki tane şey yaptım dedim ve bu divin içine yani bir tane daha div ekledim ve bunu CSS'de işte başlık diye tanımladım. İşte 421 dedim, 36 dedim height'ine. İşte 421 width dedim. Daha sonra içindeki fontun dedim işte 23 px olsun ve Arial olsun dedim. Siyah olsun rengi de veya işte siyah olsun. Siyah olsun dedim ve içine yazdığım her şeyi siyah olarak kabul edecek. Daha sonra işte buraya işte yazılarım olacak. Onun için de ayrı bir div ekleyeceğim. Tabii ki yazılar için de ayrı bir div olacak. Çünkü taşmaması önemli. Diğer şeyden işi garantiye almak için ayrı bir div oluşturacağım. Sonra altta da ufak bir işte etiketler vesaire. Onun için de ayrı bir div oluşturacağım. Burada ise çalışmak için işte bir tane div ekleyeceğim. Su gibi kaplıyor demiştik. Yayılıyor demiştik. Divler width'i belirlenmediği için width'ini belirlemeyeceğim bunun. İşte width'ini belirlemeyeceğim ve buna da bir div ekleyeceğim ve buraya da işte reklam ekleyeceğim vesaire. Divler ile çalışma mantığı web sitesi basit olarak böyle. İşte aklınız tabi ileriki şeylerde karışabilir. Zaten ileride 3-5 web sitesi tasarlayacağız basit olarak. Yani gördüğünüz üzere işte şöyle yapalım bir de. Daha da aklınız karışmasın arkadaşlar. Daha doğrusu daha çok karışacak şimdi. Şöyle uzaklaştıralım. Ve burada gördüğünüz üzere bunları nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız, bunu nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız arkadaşlar, aslında bu da çok basit. Gene bir div ekleyeceğim şöyle kaplayan bir div. Ve buna bu sefer bir tane daha görünmeyen div ekleyeceğim buraya. Ve bir tane daha görünmeyen div ekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra bu görünmeyen div'i buradan sağa atacağım. Yani float özelliğini göreceğiz ileriki derste. İşte sağa atacağım ve bunu da sola atacağım float ile. Daha sonra bu içine attığım, atadığım, sağa sola atadığım divlerin içine elemanlarımı yerleştireceğim. Yani bu kadar basit aslında. Tabii kafanız karışabilir. Yani anlamayabilirsiniz. Yani videoyu <laughs> tekrar izlediğinizde anlayacaksınız umarım. Yani şöyle bakıldığında bir web sitesi temel iskeleti böyle diye işte düşünebiliriz. Zaten divler ile çalışmak için biraz sıkıntılı olduğu için onun için biraz fazla da şey yapmayacağız.
Yani karmaşık tasarımlara girmeyeceğiz. Daha ileride kendinizi geliştirerek işte daha güzel tasarımlar yapabilirsiniz. Ayrıyetten divler ile çalışmak aslında oldukça zevkli ve bunun mantığını anlamak için işte tabii ki o divler ile durmadan oynaşmak gerekiyor. Yani divler ile durmadan uğraşmalısınız arkadaşlar. Yani daha çok mantığını anlayabilirsiniz. Ta ki ben fazla bir şey bilmeden divler ile oynaya oynaya işte divler ile yavaş yavaş şeyler öğrendim ve kendimi geliştirdim oynayarak. Ayrıyetten ek kaynaklar ile geliştirebilirsiniz vesaire. Aslında divler ile çalışma mantığını bir önceki derste biraz değindiydim ve bu derste de işte web sitesinde divler ile çalışma mantığını anlattım hafif olarak. Tabi ileriki derslerde web tasarım bölümünde birkaç tane basit web sitesi tasarlayacağız. İşte oyundur, resimdir, bir blog sitesi vesaire. O zaman daha iyi anlayacağınızı umarım. Ve divler ile çalışma divleri geçtik arkadaşlar. Daha sonra birkaç basit özellik ve link biçimlendirmeye geleceğiz. Link biçimlendirme ve kullanma, işte listeleme metotları ve flood, az önce belirttiğim flood ve bu floodları temizleme, resetleme yani clear özelliği, temizleme daha doğrusu, fare imleçleri ve işte basit anlatımlar ile CSS'yi bitireceğiz inşallah. Daha sonra web tasarım ve incelemelere geçeceğiz. İncelemelerde işte daha çok zevkli hale geleceğini umarım. Fazla bir şey yapmayacağız zaten incelemelerde. Kısaca bu kadar arkadaşlar bu dersten. Diğer derste görüşmek üzere.